Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala rasulillah. Selamun aleyküm. Bazıları soruyorlar, diyorlar ki, bütün ibadetler Allah için olmasına rağmen, neden acaba Allah Celle Celaluhu, oruç benim içindir, onun mükafatını da ancak ben veririm buyuruyor. Bunun hikmeti nedir? Evet, sayı hadislerde var, mesela Buhari ve Müslim'deki sahih bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Kullu hasenetin bi aşri ila seb'i miyeti fe li ve ana eczebi. Her bir salih amel için Allah katlamalı mükafat veriyor. En az bire on veriyor. Ecir ücret olarak, mükafat olarak. Fakat bazı durumlarda Allah dilerse bu katlamayı, mükafatı 1'e 700 olarak verebiliyor, takdir edebiliyor. 1'e 700'e çıkarabiliyor. İlla sıyam diyor, oruç hariç. Fe innehu li, o benim içindir. Oruç benim içindir. Ve nezibi, onun mükafatında da ancak ben bilirim, ben veririm. Burada oruç için... Böyle bir ifade kullandığı gibi başka bir hadis-i şerifte peygamberimiz 1'e 700 verir Allah. Dilediğinde 1'e 700'e çıkarır. Dedikten sonra ثُمَّ اِلَا maşa Allah tabiri geçiyor. Sonra diyor 700'den daha fazla verdiği, dilediği kadar da bunu artırdığı olur diyor. Bazı ayet-i kerimelerde de bir gayri hisap diye. Yani hadd ve hesaba gelmeyecek şekilde karşılığını verir, mükafatını verir diyor. Mesela Zümer suresi 10. ayet-i kerimede اِنَّمَا يُوَفَّ الصَّابِرُونَ اَجْرَهُمْ bi gayri hesap. Allah Celle Celaluhu sabır ve sebat edenlere karşılığını bi gayri hesap, yani hesapsız verir. Bire 10, bire 100, bire 700 değil. Yani sürpriz verir demektir. Ne kadar vereceğini Allah bilir. Bu durumu Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir başka hadis-i şerifinde şöyle açıklıyor. Diyor ki her bir amelin ne kadar mükafatı olacağını, ecri ücreti ne kadar olacağını melekler karşılığını yazarlar. Yaptığı ameli yazarlar, bir de karşılığını yazarlar, alacağı ücreti, ecri. Fakat bazı ibadetler vardır ki melek bunun mükafatının ne olduğunu bilemez. Melek de bilemez. Takdir edemez. O sürpriz bir ibadettir. Onun karşılığını da Allah kendisi verir. Melekler ki ya Rabbi devam ediyor hadis-i şerif. Melekler ki ya Rabbi bunun karşılığında ne yazayım? Ecir olarak, ücret olarak, ne yazayım mükafat olarak ya Rabbi? Allah Celle Celaluhu buyurur ki o sürprizdir. Ben mahşer günü açıklayacağım. O bana kalmıştır. Sen yaptığı ameli, kulumun yaptığı ameli kaydet. Karşılığını, mükafat kısmını bana bırak. Demek ki yarın kıyamet günü hem o kul sürpriz yaşayacak hem de onu seyreden mahşer günündeki olaya şahit olanlar sürpriz yaşayacak. Hem de o kaydeden melekler bile orada öğrenecek sürpriz yaşayacak. Demek ki ibadetin bazıları o kadar Allah indinde kıymetli ve değerli ki karşılığını melek takdir edemiyor. Bütün boyutlarını melek göremiyor. Ancak o Allah'a kalmıştır sürprizdir. İşte sabır ve sebat gerektiren, zorluğu büyük olan, meşakkati büyük olan ibadetlerde bu böyledir. Ve bunu Allah çok seviyor. Sabır ve sebat gerektiren işleri Allah çok seviyor. İşte bundan dolayı da Ali İmran suresinin 146. ayet kerimesinde Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki Vallahu yuhibbu sabirin. Allah Celle Celaluhu sabredenleri çok sever. İşte oruç da sabır ve sebat gerektiren bayağı meşakkatli ibadetlerdendir. Es-savmu hadis-i şerifte var yani. Es-savmu nasıl sabır. Oruç sabrın yarısıdır. Yani oruç hem sabır sebat gerektiriyor hem de insan orucu tuttukça sabrı ve sebatı artıyor. İşte Allah Celle Celaluhu de kulun yüceliğini ortaya koyan büyüklüğünü ortaya koyan, samimiyetini ortaya koyan ve kulu da geliştiren ibadeti çok seviyor. Yani Allah sabır sebat gerektiren işleri yapanları seviyor. için Bir yönü de budur. Kulu çünkü o ibadetler çok geliştiriyor. Böylesi zorluk ve meşakkat gerektiren ibadetler turnusol kağıdı gibidir. Samimilerle samimi olmayanları seçer, eler. Kalbur üstülerle kalburu altı olanları seçer, ayırt eder, eler. Samimi kullar her türlü zorluğuna rağmen, mesela özellikle yazın uzun günlerde, sıcak günlerde, bayağı bir zorluk gerektirdiğinden dolayı, bayağı bir sabır gerektirdiğinden dolayı, uruç daha da mükafatı sürpriz olarak artar. Zorluğuna göre. Bir mahrem ilmahrem manem, ne kadar zorluğu varsa, ne kadar sebat gerektiriyorsa, insan da bunu ortaya koyabiliyorsa, sabır ve sebatlı olan insanlara mükafat çok büyük oluyor. İşte Allah bunu çok seviyor. Ayrıca oruç benim içindir denmesi alimlerimiz demişler ki bir şeyin Allah yüceliğini vurgulamak isterse o benim içindir der. Yoksa bütün ibadetler Allah içindir. Ama kulun anlaması buradaki farklılığı Hayır edebilmez için o benim içindir der. O benimdir der. Mesela benim kulum der. Peygamberimiz için Abdullah diyor. E canım herkes Abdullah değil mi? Allah'ın kulu değil mi? Ama bu farklı. Gerçek kul. Kulum, gerçek kulum. E kul var, kul var. Değil mi? Kuldan kula fark var. Mesela bütün evler, bütün mallar, bütün mülkler her şey Allah'ın mı? Allah'ın. Ama ne diyor Kabe için? Beytullah. Ve onun şubeleri olan mescitler için ne diyor? Beytullah diyor. Allah'ın evi. Allah'ın evi mi olur? Yok. Ama oranın şerefini vurgulamak için, teşrif ve tekrim için. Şerefini vurgulamak için, teşrif, tekrim için yani kıymetini vurgulamak için. Ne yapıyor Allah? Beytullah diyor. Hayırlı kula, yüce kula, Abdullah diyor, övüyor. İşte oruç da farklı bir ibadet olduğundan kulu seçtiğinden dolayı en has kulları ortaya çıkaran bir turnusol kağıdı gibi olduğundan dolayı oruç benim içindir diyor. Birden bir de bir hadis-i şerifte Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam oruçla alakalı Allah'ın sevgisine götürmesinin yönlerinden bir tanesini şöyle vurguluyor. Diyor ki يَقُولُ Azze ve Celle, Aziz ve celil olan Allah Celle Celaluhu şöyle buyurur. Kime? Lissâimi oruçlu kulu için şöyle der. Fe innehu tereke şahvetehu veya bazı rivayette de yadaru diye de geçiyor. Yani giden terk etmek demek. Yadaru şahvetehu ve taamehu ve şerabehu O yemesini terk ediyor benim için, içmesini terk ediyor benim için, ihtiyacı olan şeyleri terk ediyor benim için, şehvetini terk ediyor benim için, nefsini benim için dizginliyor. İşte ondan dolayı Nedir Allah? Es li ve ene İşte oruç benim için yapılan, benim için katlanılan bir ibadettir. Onun mükafatını ben veririm. Hem de kapatırken şunu da diyelim. İnsan adeta melekleşiyor. Neden? Çünkü melekler o kadar saftır, samimidir ki onlar sırf Allah içindir. Onların kendilerine ait bir mal, kendilerine ait bir mülk yok. Çoluğu çocuğu yok, eşi yok, evlenmezler. Dişilik, erkeklik yok. Yemeleri yok, içmeleri yok. Kendileriyle alakalı hiçbir şey yok. Bütün varlıkları Allah içindir. İşte insan da adeta melekleşiyor. Yeme yok, içme yok. Şu şey evet yok, şu yok, bu yok. Melek gibi davranıyor. Tuttuğu oruç da Allah için oluyor. Yoksa dediğimiz gibi bütün ibadetler Allah için olsa da orucun böyle hususiyetlerinden dolayı o tam bir Allah için olan ibadetlerdendir. Rabbim en güzel bir şekilde Allah'ın sevdiği kullardan olmamızı en yüce ibadetler ortaya koyarak ahirette sürpriz mükafatlar elde edebilmemizi nasip eylesin. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alem.